Sevgili seyirciler, programımızın ilk bölümünde uzman öğretim kadrosu sürekli yenilenen programları ve uygulamalı eğitim alanında gerçekleştirdiği çalışmalarla Türkiye'nin en çok tercih edilen vakıf üniversitelerinden İstanbul Aydın Üniversitesi'ne konuk oluyoruz.
Türk eğitim sisteminde uygulamalı eğitim alanında önemli bir eksikliği gideren İstanbul Aydın Üniversitesi öğrencilerini okurken çalışma hayatına hazırlayarak onların uluslararası arenada başarılı olmalarını sağlayacak bir eğitim sistemini benimsiyor. Üniversitede bugün birçok alanda çağdaş eğitimler veriliyor. Diş Hekimliği Fakültesi bu anlamda üniversitenin en popüler bölümlerinden biri. 24 kişilik akademik kadrodan oluşan fakülte 54 öğrenciye eğitim veriyor.
İstanbul Aydın Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi 2011 yılında hizmete girmiştir. Şu an 5 tane profesör, 19 tane yardım doçent olmak üzere toplam 24 kişilik akademik kadrosu ve 10 tane pratisyen hekimiyle toplamda 34 tane hekimimizle halkımızın sağlık hizmetlerini yürütmektedir. Aynı zamanda bu eğitim kadromuz 22 tanesi birinci sınıfta olmak üzere toplam 54 tane de öğrencimize eğitim hizmetini vermektedir. Diş Hekimliği Fakültemiz tüm diş hekimliği alanlarında hizmet veren toplam 28 ünitlik 9 adet klinikten oluşmaktadır. Ayrıca ameliyathanesi, radyoloji bölümü, hasta gözlem odaları, protez laboratuvarı, kafeteryası, konferans salonları ve dersleriyle beraber şu an hizmet vermektedir. Son 6 aydır SGK ile bir anlaşma yaptık. Bunun çerçevesinde belli bir fark karşılığında artık SGK hastalarına hizmet vermekteyiz. Günlük ortalama 60 yeni hasta girişimiz mevcut. Bununla birlikte toplam günde 250 hastaya diş tedavi hizmeti sunmaktayız.
Uluslararası üniversitelerle işbirliği içinde olan fakülte, öğrenci ve öğretim üyesi değişim programları da yapıyor.
Birçok uluslararası üniversite ile işbirliği içerisindeyiz. Öğrenci değişim programlarını birebir uyguluyoruz. Öğretim üyesi değişim programlarını gerçekleştiriyoruz. Gerek öğrencilerimizi gerek öğretim üyelerimizi hem o farklı ülkelere gönderiyoruz hem oradan öğretim üyelerini davet ederek burada eğitime katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Çeşitli belediyeler ve ilçe milli eğitim müdürlükleri ile yapılan anlaşmalarla ilköğretim öğrencilerine ağız ve diş sağlığı taraması da yapılıyor.
2011 yılından itibaren Bahçelievler, Bakırköy, Küçükçekmece ve Bağcılar Belediyeleri ve İlçe Milli Eğitim Müdürlükleri ile yaptığımız ortak protokoller çerçevesinde ilköğretim öğrencilerine toplam şu an 150 bine ulaştık bu sayıda. 150 bin öğrencinin ağız diş sağlığı taramaları ve oral hijyen eğitimleri sağlanmıştır.
Hayata geçen sosyal sorumluluk çalışmalarından biri de Sağlıklı Gülümse Projesi. Projenin detaylarını Profesör Doktor İlter Uzel'den öğreniyoruz.
İstanbul Aydın Üniversitesi Ağız Diş Sağlığı Araştırma ve Uygulama Merkezi'nin AKEV ile birlikte yürüttüğü önemli projelerden bir tanesi Sağlıklı Gülümse Projesi'dir. Bu proje geçen yıl İstanbul Valiliği ve İstanbul Valiliği bünyesinde İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün müdürlüğü ile birlikte yapılan protokol çerçevesinde yürütülmektedir. Bu protokolle tüm 5 yıl sürecek olan bu araştırmada İstanbul'da yaklaşık 2 milyon çocuğa ulaşılacaktır. Ve bu çocukların ağız diş sağlığı, hem bir taraftan ağız diş sağlığı eğitimi verilecektir, bir taraftan ağız diş sağlığı taramaları bilimsel yöntemlerle yapılarak kaydedilecek ve bu arada gerekli olan acil tedavileri merkezimiz tarafından üstlenilecektir.
Verilen hizmetlerde engelli vatandaşlar da unutulmuyor.
Dişlerle Sağlıklı Gülümse projesi yanında diğer önemli bir merkezimizin projesi engellilere ağız diş sağlığı bakımıdır. Biliyorsunuz toplumun belli önemli bir kesimini mi engelli çocuklar oluşturmaktadır ve bunların diş bakımları, diş tedavileri mutlaka özel donanım ve özel ilgi istemektedir. Bu konuda çabalarımız sürüyor ve bu konuda engelli tedavisine olanaklarımız ölçüsünde başlamış bulunmaktayız.
Ortodonti uzmanı Profesör Doktor İlter Uzel, halkı ağız ve diş sağlığı konusunda bilinçlendirecek önemli çalışmalara imza attıklarını söylüyor.
Önemli bir etkinliğimiz de sağlık şenlikleri etkinlikleridir. Bu meydanlarda, açık havada veya büyük alışveriş merkezlerinde hem şenlikler düzenleyerek bu arada mesleki söyleşiler yaparak ve bu arada olanaklar ölçüsünde ziyaretçilere promosyonlar sunarak, takdim ederek yürütmekteyiz. Geçen yıl birkaç etkinliğimiz oldu. Bu yılda bu etkinliklere devam edeceğiz ve halkımızı ağız diş sağlığı konusunda bilgilendirmeyi hedeflerimizden, önemli hedeflerimizden bir tanesi bu projeyle gerçekleşecek.
Peki ağız ve diş sağlığının en büyük sorunlarından biri olan diş eti hastalıklarının tedavisinde öğrencilere ne tür eğitimler veriliyor?
Periodontoloji diş eti hastalıkları ve tedavisi ile ilgilenen diş hekimliği dalıdır. Fakültemizde periodontoloji, pedodonti, endodonti gibi diş hekimliğinin tüm alanlarında hizmet veren, alanında uzman öğretim üyeleri tarafından bütün tedaviler bizzat gerçekleştirilmektedir. Periodontoloji kliniğinde diş eti hastalıkları ve tedavileri rutin olarak öğretim üyeleri tarafından gerçekleştirilmektedir. Rutin diş taşı temizliği, kök yüzeyi kazınması ve düzleştirmesi işlemlerinden lazerle diş eti estetiğine kadar varan bir dizi işlemi kapsamaktadır. Öğrencilerimiz 3. sınıftan itibaren kliniklerde bizzat hasta başında tedavi yapmaya başlarlar. Fakültemizin en önemli avantajı öğrenci başına düşen öğretim üyesi sayısının neredeyse birebir olmasıdır. Kliniklerimizde öğrencilerimiz hasta sıkıntısı çekmeden SGK güvencesi altında bizzat vakaların takibini gerçekleştirmektedirler.
Fakültede laboratuvar ve kliniklerin dışında engelliler için de ameliyathaneler bulunuyor.
Diş hekimliğinin tüm alanlarında hizmet verilmektedir. Bunlara ilave olarak diğer fakültelerden ve kliniklerden farklı olarak uluslararası kalite standartlarında lazer klinikleri, ağız kokusu merkezi, diş hekimliği korkusu olan bireyler, engelli çocuklar ve yetişkinler için de ameliyathane hizmetleri bulunmaktadır.
Aydın Üniversitesi'nin 9. fakültesi olan Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin amacı ise sektördeki personel açığını kapatmak. Yardımcı doçent doktor Güliz Onat hedeflerinin sektöre başarılı öğrenciler yetiştirmek olduğunu söylüyor.
Günümüzde dünya nüfusu ve tabii ki buna paralel olarak da Türkiye nüfusu giderek yaşlanmakta. Bu da sağlık personeline olan ihtiyacı her geçen gün arttırmakta. Dolayısıyla da bu sağlık alanındaki personel açığını kapatmak, nitelikli ve donanımlı insan gücünü yetiştirmek adına İstanbul Aydın Üniversitesi özellikle sağlık eğitimi alanına özellikle eğiliyor, büyük önem veriyor. İşte bu alanda gıda teknolojileri mesela en büyük laboratuvarlardan biri bizim Teknocenter'ımızda bulunmakta. Yine diş hekimliği fakültesi var, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu var ki bu bölüm altında fizyoterapi, radyoterapi, ağız ve diş sağlığı, ortez, protez, optisyenlik gibi pek çok bölümde var ve hali hazırda bu program öğrenci almaya başladı ve devam ediyor eğitimleri. Biz de bu büyük aileye katılan en genç ve İstanbul Aydın Üniversitesi'nin 9. fakültesi olarak bu sektörde yerimizi almak istiyoruz. Donanımlı, çağdaş, yenilikçi, girişimci, insan onuruna saygılı sağlık profesyonelleri yetiştirmek istiyoruz ve Sağlık Bilimleri Fakültesi olarak da hedefimiz alandaki en çok tercih edilen öğrencileri yetiştirmek. Dolayısıyla da bunun öğretim yöntemlerimiz ve güçlü akademik kadromuz ve teknolojik olarak sağlam altyapımızda en üst teknolojiyi kullandığımız laboratuvarlarımızı kurduk.
Gerek beceri laboratuvarlarımız, gerek simülasyon laboratuvarlarımızla en yüksek teknolojideki altyapıyı oluşturduk. Akademik kadromuz açısından da en güçlü olmaya çalıştığımız bir alan bu. Türkiye'nin önde gelen isimlerini, en değerli bilim insanlarını kadromuza kattık. Dolayısıyla da bekliyoruz. 2013-14'ten itibaren öğrenci almayı bekliyoruz.
Şimdi ise üniversitenin en çok tercih edilen bölümlerinden inşaat mühendisliğine konuk oluyoruz. Fakültenin sahip olduğu fiziki altyapıyı ve verilen eğitimi Doçent Doktor Cem Aydemir'den dinliyoruz.
İstanbul Aydın Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü, Mühendislik Mimarlık Fakültesi altında hizmet veren bir bölümümüzdür. Üniversitemizin İnşaat Mühendisliği bölümünde 120'ye yakın öğrencimiz bulunmakta. Öğrencilerimiz lisans eğitiminde ikinci sınıfta şu an yer almaktalar. İstanbul Aydın Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünün uygulamalı eğitime de önem vermesinin göstergesi olarak şu an içinde bulunduğumuz laboratuvara örnek verebiliriz. Laboratuvarımız son derece kapsamlı bir laboratuvardır. Yaklaşık 900 metrekare kapalı alana sahip 4 farklı birimde oluşan günümüz teknolojisine uygun en üst teknolojinin kullanıldığı bir laboratuvardır. Arkamda görmüş olduğunuz ekipman laboratuvarımızın en prestijli aletlerinden birisidir. Statik ve dinamik yükler altında yapı veya yapı elemanlarının davranışının testleri amacıyla kullanılmaktadır. İnşaat mühendisliği öğrencilerimizin deprem yükleri altındaki yapı davranışını veya yapı elemanlarının davranışını kavramaları için kullanılan temel bir ekipmandır.
Öğrencilere modern laboratuvarlarda en yeni teknolojik makinelerle eğitim veriliyor.
Bildiğiniz gibi yapı malzemeleri mekanik özellikleri yüksek malzemeler. Dolayısıyla bu mekanik özelliklerin laboratuvar ortamında test edilmesi bir gerekliliktir. Bizim de yapı malzemeleri laboratuvarımızda bu mekanik özelliklerin testi için birçok aletimiz mevcut. Bu aletlerin tamamı son teknoloji olan aletler. İnşaat Mühendisliği Bölümü zemin ve kaya mekaniği laboratuvarlarında zemin etütlerinin gerektirdiği kapsamlı fiziksel ve mekanik testler yapılabilmektedir.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan yetki belgesi alan fakülte, riskli binaların tespitini yaparak öğrencilere yerinde uygulama imkanı da sunuyor.
Üniversitemiz 6306 sayılı afet altındaki alanların dönüştürülmesi hakkındaki kanun gereği riskli yapıların tespiti sürecinde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan yetki belgesi almış bulunmaktadır. Bu yetki belgesiyle birlikte lisans öğrencilerimiz de riskli binaların tespiti sürecinde yerinde uygulama açısından önemli bir kazanç sağlayacaklar.
Yardımcı Doçent Doktor Cem Aydemir, sayısal uygulamalardan çok deneylerle öğrencilerine eğitim verdiklerinin altını çiziyor.
Bizim lisans eğitimindeki öğrencilerimizin diğer Üniversitelerle temel farkı şu, bizim anlayışımızda öğrencilerimizin aldığı teorik derslerin yanında yapacakları uygulamalar, lisans derslerinde dersin yanında sayısal uygulama olmayacak. Bizim temel farklılığımız öğrenciler için yaptığımız uygulamaların laboratuvar ortamında birebir yapacakları deneylerle olması. En büyük farkımız bu olacak.